Günaydın. Bugün 23 Nisan 2022 günlerden cumartesi, en özel gün oluşu Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanması. Öncelikle herkesin bayramını kutlarım. Bayram içinde bayram olsun, öyle söyleyeyim size. Piyasalar yurt dışında pek bayram yapmıyorlar. Ben hariç. Yani ben böyle ne alacağımı şaşırdım kardeşim ya. Yani bakın başlık, benim yatırım tarzım çok farklıdır arkadaşlar. Piyasadaki alsatçılar, onlar yatırımcı değildir. Adı üstünde komisyoncu onlar. Al sat, al sat, işte 3 kuruş kap. Benim işim o değil. Ben yatırımcıyım. Adı üstünde. Alacaksın, yatıracaksın, yatacak, yatacak. Tabirin güzelliğine bak. Yatırım. Tamam mı? Kaldır kaldır, kaldır indir, kaldır yatır, kaldır yatır değil. Yatırım, yatırım, yatacak. Ha, öyle ertesi sabah şutla, oradan 3'e katla, 5'e katla yok. Bir dakika. Evet, bir kontrol yaptım da. Şimdi alsat piyasasıyla yatırımcının piyasası fikirleri bambaşkadır. Bakın alsatçıların mesela atasözleri vardır. Mayıs'ta sat, uzaklaş. Sell in May, go away. Tamam mı? Tamam. İngilizceden gelen mesela. Ondan sonra mesela düşen bıçak tutulmaz. Yani bir şeyin fiyatı düşüyorsa sakın alma. Durduracağım falan zannetme. Düşsün düşsün daha düşsün. Arkadaşlar bunlar sizin uğraşacağınız işler değil. Ben düşen bıçağı tutarım ama şöyle tutarım. Eldiven takar tutarım. Azıcık yukarıda tutarım. Salarım, biraz daha aşağı düşer. Oradan bir daha tutarım. Bir daha tutarım. En dibi bilen yok. Onun için dibe gidene kadar devamlı alırım. Tamam mı? Sat, sat yok. Benim kitapta sat yok. Al, al, al var. Neyle alacağız? Vallahi neyle alacaksın? Maaşını alacaksın. Muazzam ikramiyeler geliyor. Bak her sene enflasyonun 10 katı arttırılan ikramiyeler var. Onlarla alacaksın. Bayram parası toplayacaksın. Onlarla alacaksın. Yani gelir yoksa zaten neyin yatırımını yapacaksın ki? Gelir olmadan yatırım olur mu? Yani öğlene yiyecek paran yoksa, şey yoksa nasıl parayı bir de kenara koyacaksın aylarca? Ha, çaresizlikten alsatçılık var. Tamam mı? Yani çünkü diyor ki ya kenarda bir 3000 liram var. Bununla acaba bir 1000 liralık voley vururum da onu yiyebilir miyim? Bu yatırım mı?
Yatırım falan değil ki bu. Bu aktif para kazanmak için piyasanın içinde olmaya çalışılan bir kumar. Yakalarsam yani ya tutarsa, ya tutarsa. Yatırım öyle değil. Yatırım %100 tutar. Kaybetme ihtimali sıfır. Çünkü yatırımcı gibi yaparsan ama. Ev yapacaksın. Hep daha önce de örnek verdim. Tuğla 10 kuruş güzel. 50 kuruş al, al, al. Az mı? 1 lira devam et. 2 lira. Düşmeye başladı. 50 kuruş al. 20 kuruş al al. Boş ver. Çünkü günün birinde o tuğla nasılsa atıyorum 10 lira olacak arkadaşlar, tamam mı? Siz zaten ev yapıyorsunuz. Sizin de tuğla alıp satmakla bir işiniz var mı? Değil. Yatırımcı işte bu. Devamlı alacaksınız. Ha, neyi alacağız? Neleri beğeniyorsanız enflasyona karşı mücadele. Türkiye'de yatırımcılık çok kolay. Çok kolay. Bir Amerikalı, bir Avrupalı için çok daha zor. Çünkü o %1-2 kazanacak bir şeyler peşinde. Türkiye'de hiçbir şey yapma. Bakın size çoğunuz fon videolarını izlemiyorsunuz. Bir sene içinde Türk lirası bazında bütün fonları döküyorum Tefas'taki, bütün hepsini. Bir tane kaybeden yok ya. Yani TL cinsi kaybeden yok. Ha, döviz cinsi bakalım şu bu. İşte oraya geleceğim. Türklerin işi çok kolay, tamam mı? Hani böyle karşıya bir tane şey fırlatsan, ok fırlatsan bir yılda kazanıyor. Tamam, bu kadar kesin. Niye? Enflasyon çok yüksek. Enflasyon arttıkça kaybetme ihtimali hiç oluşamıyor. En büyük, en çok kaybeden %15 kaybetmiş. Bakın kısa vadede, daha kısa vadeler, bir yıldan geri çektim. En yakın vadelerde %15 kaybetmiş. Andersen, çünkü dediğim gibi bunu kesin hazır ucuzken ben onları zaten mesela dünkü fon videomda tersini yaptım. İzleyenler bilir. Hangileri en çok değer kaybetmiş öyle döktüm. Size bir hafta önceden ben biraz erken biliyorsunuz süre veririm. İş olay geçip bittikten sonra vermem. Size ne dedim? En zor 7-8 gününüz kaldı. Sonra alım malım yapamazsınız. Hazır bugünlerde büyük indirimli iskontolu satışlar olacak. Satmak zaten yok defterde. Ha, almak için aportta bekleyin dedim. Şimdi dün gece gayet güzel devam ediyor. Hani eskisi gibi bir gün 2,5 çıkıp bir gün 2,5 düşüp bir gün 2,5 çıkmıyor. Devamlı 2-2 düşüyor. Şimdi <clears throat> düşme nedeni Tabii şöyle söyleyeyim, düşme nedeni kullanılıyor arkadaşlar. FED kullanılıyor. Ve piyasadaki büyük para FED'den istifade ediyor. İşte adamlar önce dediler ki ya yeterince gözdağı verelim. Gözdağı, onlar almaya hazır zaten gözdağı. Benim umurum olmaz. Ben size söylüyorum. Yarın sabah 3 puan birden yükselse benim umurum olmaz. Ben çünkü sağlam yatırımlardayım. Acelem yok. Çok güzel düşerse ben daha alttan toplarım. Yani onun için ama onlar piyasada kerkecek adam arıyorlar. İşte onun için adam mesela biri diyor ki 0.50 yetmez, 0.75 yapalım diye birini konuşturdular. Ben size söyledim, biri çıkıp diyecek diye, bir bile diyebilir dedim. Dün gece borsalar çökmeye başlayınca Amerika'da, tamam %15-20 güzel toplam. Bunun altına giderse Amerika'da emeklilikler batıyor. Tamam mı? Onun için Fed'in eli hiç rahat değil. Yani bütün halkın parası bireysel emeklilik sisteminde. Bireysel emeklilik sisteminin neredeyse tamamı borsada. Borsa bittiği anda bütün Amerikan halkının emekliliği batıyor. Tamam mı? Onun için bunu göze alamazlar. Onun üzerine dün gece Fed'in içindeki üyelerden şahin olan kadın üye, ya 0.75'te çok ne gerek var? Biz 0.75 düşünmeyiz dedi. Baktılar lan durum sakata gidiyor. Yani gereksiz bir artış 0.75 diye ha bu sefer piyasaya gaz verecek ama piyasa istemiyor. Niye? Ya duymak bile istemiyor. Ne güzel kerizler satıyor, topluyorlar, tamam mı? Ucuz ucuz. Şimdi onun için bir kere tavrınızı bilin. Ayın 4'üne kadar, bizdeki bayramın bittiği geceye kadar bu piyasalar çok güzel alım fırsatları verecek. Düşen bıçak tutma fırsatları verecek. <clears throat> Bütün paramla gidip hemen alayım. Uzun yıllar beklemeyi göze alıyorsan hemen al. Benim stilim o değil. Ben düştükçe biraz daha. Hangilerinden? Biraz ondan, biraz bundan, en çok düşenlerden, en çok duranlardan ama zaten alacağım. Yani ben tuğla alacaksam tuğla fiyatları düştüğünde alırım. Ama benim mesela demirle işim yoksa, tamam mı? Yani demir hiç almayı düşünmüyorsam gidip aman demir ucuzlamış diye demir almam. Ben zaten tuğlacıyım. Anladınız mı? Tuğla gibi üst üste diziyorum şeyleri, külçeleri. Şimdi benimkiler pek külçe şeklinde değil. Genelde yuvarlak bilezik şeklinde. Çünkü öbürleri şıngır mıngır etmiyor. Tuk tuk ediyor falan üst üste koyarken. Ben şıngır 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 etsin severim. Yani hafif olsun. Tenekeci makasıyla hemen istediğim kadar keseyim isterim. Bu yurt dışındaki hali. Yurt içinde tam bir panik havası yaratıldı. Her akşam, her akşam bakın yeni bir karar alınıyor. İşte Dövizleri getireceksin, dövizin üstünü satamazsın, dövizi şu kadarını getireceksin, hiçbir dövizi tutamazsın, satacaksın. Dün bankalara, yani hangisine yetişeceğimizi şaşırdık da sizi çok ilgilendirmiyor, çok teknik konular. Ticari kredi veriyorlar ya dışarı, %45 büyümüş ticari krediler. Verdiğim ticari kredi kadar karşılık yatıracaksın dedi. Merkez Bankası'na %10'u kadar. Tamam mı? Şimdi bu ne demek? Ticari krediler pahalanacak demek. Ulan hani ticari kredileri ucuzlatıp ucuz ucuz üretim yaptıracaktınız iş adamlarına. Banka ne yapsın? %10 dedi abi sana ne kredi verirsem %10'u kadar da Merkez Bankası'nda tutmam gerekiyor. Kısıyorum krediyi ya da pahalılaştırıyorum diyecek. Tamam mı? Bir kere iş adamları bunu bilsin. Krediler pahalanacak. Çünkü 100 kredi veriyorsa sana 10 da Merkez Bankası'na vermesi gerekiyor bankanın. O paranın maliyeti ne olacak karşılık olarak? Size aktaracak. Her zaman olduğu gibi son tüketici, tamam mı? Ödeyecek. Şimdi peki bu yurt dışındaki piyasaların düşüşü nasıl oluyor? Neyle harekete geçiyor? Doların aşırı değerlenmesiyle. Dün akşam baktığımız zaman şu saatte bakalım, tatildeyiz nasılsa. 101.13'e çıkmış. Biliyorsunuz 88'lerde falandı. 101.13'e çıktı. Dün gece bir ara 101.17 noktası. Yani 101'in üstünde şu anda Amerikan parasının Alman eurosuna, Japon yenine, İsviçre frangına, o böyle neyim kuvvetli paralar sepetine göre İngiliz sterlinine aşırı değerlenmiş durumda. Şimdi nasıl değerlendiriliyor? Yüksek faiz verecek ya Kuşçular Cemiyeti. Yüksek faiz parayı kıymetli yapıyor. Herkese diyor ki gel benim parayı al. Benim para çok yüksek faiz kazandırıyor. Zaten korku da yayıldığı için dünyada tek geçerli para biliyorsunuz altın da altın olarak değil dolar. Her yerinde her an alıcı bulabiliyor. Bu yetkiyi tabii ona hediye etmişler. Öyle söyleyeyim. Bretton Woods diye bir toplantıda. En büyük tüccar sensin, senin paranı kullanalım diye. Şimdi ne oluyor? Dolar aşırı değerlenince değeri dolar cinsinden saptanan her türlü emtia değeri dolar bazında düşüyor. Ki her şeyin doları değeri dolar olarak saptanıyor. Petrolün, ne diyeyim size, demirin, bakırın, işte buğdayın, arpanın. Onun için dün endeks yükseldiği zaman dolar cinsi Altın da gümüş de geri geliyor. Dün mesela ama altın ağır abi. Sadece %1 geri geldi. Tamam mı? Gümüş %2 geri geldi. Gümüş hem çıkarken ataktır hem düşerken ataktır altına göre. Şimdi onun dışında platinde mesela ben söyleyeyim çok sert hareket oldu. Platin zaten ben biliyorsunuz platin tavsiyesi pek vermiyorum. Çünkü devri geçmiş bir ürün. Yani arabaların temizleme, egzoz gazı temizlemesinde kullanılıyordu. Eskiden altının 2 katıydı. Şu anda altının yarısının altında değeri. Yani niye düştü? Ucuz alalım değil. Teknolojisi bitti. Yeni bir teknoloji bulunana kadar dün dolar bazında %4.55 değer kaybetmiş. Bakın petrol bile %2 değer kaybetmiş. Koskoca pamuk bile bu savaş ortamında 1.14 kaybetmiş. Anladınız mı? Altın 0.81, gümüş 1.75, Brent petrol 1.97 ama platin 4.55 değer kaybetmiş. Yani şu an uygun ama benim yatırım çeşidim mi? Benim yatırım çeşidim değil platin. Ben endüstriyel maden alacaksam gümüş alırım. Kullanımı çok daha yaygın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden gümüş alırım. Ve beklerim. Dikkat ederseniz benim kanalda günde 3 gram 3 gram altın altın geçer. Platin lafı duyamazsınız. Dün gece düştüğü için değil. Dediğim nedenlerden temeli bozulmuş. Yani şu gün kibrit fabrikası alır mısınız? Çakmak çıkmış değil mi? Şoka, mokai, o ne Japon samurai falan gibi değil mi? Her taraf çakmak çakmak gazlı. Sen hala kibrit, işte şömine kibriti falan çok özel kullanımlar için bir şeyler. Yani geçti. Yani bitti. Teknolojisi bitti. Ha, yeniden teknoloji gelirse ileride Suudi Arabistan mesela hidrojen teknolojisi üzerinde çalışıyor. Elektrik yerine arabalarda. O teknoloji işte o platini gerektirirse yani 10 sene 10 sene eşeğim 10-20 sene yeniden değerlenebilir. O yüzden her düşen alınmaz. Zaten alacaksanız alın. Tamam, onu size söylüyorum. Yine uyarıyorum. Ha, artmaz, artar yani çok düştüğü için ama kendi liginde ikinci ligde şampiyon olur. Tamam? Birinci ligde zor işi. Ama geçen sene hatırlıyorum beni çok iş adamları aradı. Abi platin çok artacakmış. Yığılalım mı? Sakın ha dedim, tamam. Neden sakın ha dedim? Ben nereden biliyorum? Ben müneccim miyim? Temeli yok arkadaş, temeli. Bana bir neden göster mesela. Kereste deyin ki neden? Siz de deyin ki Amerika'da ev yapımı çok artacak. Bütün evler kereste. Güzel, mantıklı, alın. Tamam mı? Ha. İşte çimento deyin. Niye? Türkiye'de muazzam çimento kullanıyor. Ukrayna yıkıldı. Bütün evlere çimento gerekecek. Güzel. Yani bir temeli var.
Ama öbürünün temeli yok. Onun için söylüyorum. Önce bir kere biriktireceğiniz ürünün cinsine uzun vadeli ise karar vereceksiniz. Ne alacağım diye. Şimdi bu veriler ışığında bugünkü ortamda hazır döviz de bana göre baskı altında. İşte bir sürü, yani bana göre demeyeyim, bir sürü uygulamalar var değil mi? Hemen getir dövizini, dövizini öyle yap, dövizini böyle yap. Aldığın krediyle döviz alamazsın, aldığın krediyle altın alamazsın falan. Baskı altında tutuluyor. Yani serbest piyasa falan, adı serbest piyasa. Ha, bu ortamda o zaman güzel, ucuzluğa katkıda bulunuyor şey. Sebati abi. Sebati abi mi kıracağım? Hemen çakarım köküne kadar, dibini sıyırırım, tamam mı? Bir de zaten benim ikramiyeyi, benim demeyeyim, hepimizin ikramiyelerini hamhum şaralop durumu var. Tamam mı? Yani sözde aynı rakam, özde geçen senenin yarısı bir para dağıtacaklar. Ben tabii onun hesabını dediğim gibi paramla döverim. Tamam, paramla döverim size. Neye ihtiyacınız varsa onu size koklatmayacağım. Koklatmayacağım. O kadar net söylüyorum. Arkadaşlar, yabancılara biliyorsunuz Türkiye'de işte yabancılara çok ev satıldı, o yüzden evler pahalılaştı falan gibi de savlar. %5-6 olmasına rağmen. Ama dövize sıkışma öyle büyük boyutlarda ki yabancılara ev satanlara kredi verilecek yurt dışında. Yani kardeşim bir şey sat, ne ihraç edelim? Vallahi işte en iyisi içeriden en iyi bildiğimiz iş inşaat yapmak. Tamam, satın size krediler vereceğim. Yeter ki yabancı getirin, para getirin. Yabancı değil istenen. Döviz, döviz getir. Nasıl getirirsen getir. Mevlana gibi getir. Tamam mı? You vampirlerden bile getir. Kimden yüzde, ondan sonra Rebecca'dan getir. Rebecca %4 veriyoruz. Ondan sonra bunun dışında döviz sıkışıklığı tavan. O yüzden ama baskı altında. Şimdi önümüzdeki 5 gün çifte kampanya var. Hem FED yurt dışında fiyatları düşürüyor. Hem içeride aman yükselmesin ama 14 işte kaç en son onu da söyleyeyim size. Döviz kuru. Döviz kuru 14.74. 76'ya kadar falan çıkıyor da şimdi tatilde bu aşağı çekilir hazır. Geçen gelecek cumaya bir atsalar şeyi, şu 5 günü de bir kurtarırsak hiç değilse öbür hafta perşembeye kadar bir nefes alırız. Sonra Allah kerim, yeni bir fikirler buluruz. Neleri yasaklayacağız onlara karar veririz. Siz merak etmeyin diyorlar. Tamam, biz de diyoruz ki siz ne yaparsanız yapın, biz de kendi oyunumuzu yaparız. Küçük yatırımcıyla baş edilmez. Öyle söyleyeyim size. Ondan acelesi olmayan alsatçıyla çok kolay baş etmek. Onu her gün terste bırakırım.
Şimdi arkadaşlar piyasalarda yurt dışında Fed'i kullanıyorlar. Tamam mı? Öyle telaşın yaratılması işlerine geliyor. Satıyorlar. Ne güzel yeniden alacaklar. Başka ne alacaklar ki? Geri gelecekler borsaya. Yeniden komisyon. Tamam mı? Al sat, al sat komisyonu kaptır. Tamam mı? Türkiye'de uzun süredir düşmeyen borsa bizde de %3, 3.3 düştü. Türk borsaları da düştü. Bitti mi? Yani bu muydu? Daha düşebilir mi? Düşebilir. İşte yani alım alım dibe doğru. Madem çok ucuzuz, madem çok uçuyoruz, madem çok temettüyüz, değil mi? Neyi bekleyeceğiz? Niye sattınız ya 3.3? Anladınız mı? Bizim taktiğim, yani yatırımcı taktiği bu değil. O alsatçılar bunu yapıyor. Şimdi bunun dışında arkadaşlar yurt dışındaki borsalarda FED'den dolayı 2.80, yani dün gece Nasdaq teknoloji hisselerinden normal S&P falan daha Dow Jones daha çok düştüydü. Bu işte 3 kere 50-50 düşürecekler falan sözleri yayıldı. 0.75 falan. Yani çok güzel. Korkudan çok güzel para kazanılır ya. İnsanlar panikledi mi? Vup, götürürsün dibine. Bugün konut fiyatları düşecek dense, yani öyle borsası yok anında alınıp satılsın. O etki yaratmak çok zor. Borsada işlem görseydi bütün konutlar, hüf ne dibini sıyırırdım ben. Her korkuda, tamam mı? Ha. Ama yok, tek tek avlıyorsun. Şahin, kartal gibi, tamam mı konutlar. Öyle bir teklif konut fiyatı yok ki veyahut da tek yerden al sat borsa yok piyasası. Her birinin bir sahibi var. Neyse beşinin bir sahibi var. Tek tek onlarla pazarlık yapıp alman gerekiyor. Borsası yok. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları var ama onlar sizin konutlarınızda değil. Amerika'da bu iş o kadar karlı hale geldi ki Amerika'nın en büyük finansman şirketleri, yani ne diyeyim size, en büyük portföyleri şu anda yurtları satın almaya başladılar, tamam mı? Yurtlara bayağı büyük rakamlarla, yani 13-14 milyar dolarlık yurt satın alıyorlar, tamam mı? Yeter ki niye? Kira getirisi öyle ballı ki Amerika'da. Yani biz diyoruz ya 200 kira gelse çok güzel. Nereden bulacağız abi 200, 300 falan oldu. Amerika'da 120 kira evin fiyatına eşit. Yıllık %10'un üzerinde getiri yapar dolar bazı. Onun için adam diyor ki ne uğraşacağım şeyle diyor. Ondan şundan bundan. Alırım, hem arazi benim hem bina benim. Kiradan zaten cillop gibi. Evde yapılacak sermaye de kalmadı kimsede. Bunları zaten fiyatı iyice uçar. Tamam mı? Hani keresten olsun bu devirde diyorlar. Taşın tuğlan keresten olsun. Amerika'da öyle evler keresteden yapılıyor. Bizdeki gibi beton, çelik falan O tip evler yok yani. Betonarme ev yok. Öyle söyleyeyim. Ağırlıklı alçıpan arasında kereste, öyle dıştan da bir kaplama yapıştırdı mı Barbie'nin evi gibi böyle görüyorsunuz. Çok şık, çok güzel. Dandik. Tamam mı? İlk rüzgarda gökyüzüne havalanıyor. Bir hortum geçti mi? Siz de diyorsunuz lan nerede bu şehir nasıl yok oldu falan. Bombalama mı var? Yok. Fırtına geçti. Hepsini uçurdu. Tamam mı? Hepsi portatif evler yani. Kulübe. Ahşap kulübe çoğu. Öyle söyleyeyim size. Ama deprem için çok güzel. Aslında onların evlerinin bizde, bizim evlerin orada olması gerekiyordu. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Dünyada her şey ters gidiyor biliyorsunuz. Dün gece önemli bir gelişme oldu. Her yerde duyamazsınız. Brezilya parası, Brezilya reali muazzam değer kaybetti. Neden? Kakameyi keşfedemedi mi bunlar? Eder de sonra onu nasıl ödeyecek ileride? Kur korumalı real dese, değil mi? Mesela Los Santos de la Yuvamos hesabı açsalar, değil mi? O zaman paralar gelir, realin değeri artar. Ama nerede o pırlak parlak gözler, nerede o kulaklardan fışkıran ışıklar, öyle zeka Brezilyalılarda, değil mi? Los Santos de la Yuvamos hesabı açmayı bilmiyorlar. Bir gecede %4,5 paraları değer kaybetti. Bir nevi devalüasyon oldu. Niye? <clears throat> Dolar aşırı değerleniyor. Onların paraları çöküyor. Size aylardır İngiliz sterlini alın diyenler de gördüler değil mi? Dün 19 liranın altına düştü sterlin. Niye? Sakal mı bırakmam gerekiyor illa yani lafım dinlensin diye. Tamam mı? Geçin onları. Andersen. Paraya yatırım olmaz arkadaş. Para yatırımda kullanılır. Bana sakın dolar aldım, euro aldım, ne yapayım falan sormayın. Neden aldın kardeşim ya? Paraya yatırım olmaz. Para yatırım satın almak için. Yani param varsa elime, diyelim piyangodan para çıktı. Parada mı duracağım? Dolar alsan, sterlin alsan, Andersen. Andersen'den masallar, tamam mı? Yatırım yaparım. Hisse senedi alabilirim, altın alırım, gümüş alırım, hurda alırım, ev alırım, arsa alırım. Parada asla kalmam. Asla. İhtiyacım, yiyeceğim kadar. Tamam mı? Onu da ben yapmıyorum ya. Önce yiyorum, sonra kapatıyorum para geldikçe. Benim sistem, ben o kadar nefret ediyorum paradan. Tamam mı? Geçici para bile tutmuyorum cebimde. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bugünü kapatırken, bugün cumartesi biliyorsunuz. Herkes bayrama gidecek, çoluğunu çocuğunu izleyecek belki bayramlarda, törenlerde. Benim bulunduğum bölgede de bir eğlence var. Çocuklara kermesler yapılacak, işte şarkılar söylenecek, Türk sanat musiki heyetleri falan olacak.
Ben de bugün öğlenle bir orayı ziyaret edebilirim. Yani biz katkıda bulunuruz orada da. Öyle bir gün. Onun için hani çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Tatilinize, tatil zaten de çocuklarınıza ilgilenin. Parayla ilgilenmeyin. Boş verin bugün. Ama önümüzdeki hafta çok yatırım yapacak, parayla ilgilenecek çok vaktimiz var. Onun dışında o konuları pazartesi konuşuruz, salı konuşuruz. Yine günler açılsın. Bakın dün gece altın düştü, Amerikan borsaları düştü, Türk borsaları düştü. Benim yüzümde herhangi bir üzülme emaresi seziyor musunuz arkadaşlar? Yani hepsinden var bende. Hayır, tam tersi sabahtan alım verdim. Pazartesi sabahı yine alım vereceğim. Salı sabahı yine alım vereceğim. Tamam mı? Yani neden? Ben tuğla biriktiriyorum, ev yapacağım. Anladınız mı? Ha, yani şey anlamda, mecazi anlamda. Sonra biliyorsunuz Paris'e yolculuk var bayramda böyle. Yani millet hakikaten Paris'e gidiyorum zannedecek de. Giderken yalnız uğrayacağım şeye, parasını bankaya yatıranlara. Şekerim Paris'ten bir istediğin var mı diye soracağım böyle. Hani kan ter içinde para biriktirenlere diyeceğim Yatiyad'ın gezisi var Paris'e. Bir istediğiniz var mı Paris'ten? Paris'te pazartesi günü seçim var arkadaşlar. İki adaydan biri kaldı. Yani burada buna değinmeden edemeyeceğim. Bir tanesi biliyorsunuz kadın olan Rusya yanlısı. Bir taraftan da ama başörtüsüne diyor ki kamu alanında kimseye başörtüsü taktırtmayacağım seçilirsem diyor. Irkçı çünkü. Yani Müslümanlar da görsellik sağlıyor diyor. İstemiyor. Oyu da oradan alıyor. Irkçı tabandan. <clears throat> Karşısında Macron var. O da sağcı ama o diyor ki ben diyor başörtüsüyle bir sorunum yok ama ben Putin'le savaş halindeyim diyor. Hatta kadına Le Pen'e diyor ki sen diyor partinin parasını bile diyor Rusya'dan alıyorsun diyor. Şimdi dün bizde bir kanal var, onu izliyorum. Böyle iktidarın dışarıdan ortakları var biliyorsunuz Türkiye'de. Adam o kadar Amerika'ya takmış ki Amerikan düşmanlığına. Şimdi orada şeyi savunacak yani. Kim Rusya'nın karşı yanındaysa o onun yanında. Tamam mı? Önemli değil şey olması. Şimdi Fransa'da da Macron'u istemiyor. Le Pen'i istiyor. Çıkmış televizyonda izliyorum böyle. Ondan sonra şey diyor. Kadını diyor bir tek başüstü örtüsü üzerinden eleştirmek ne kadar sığ bir konu diyor. Tamam mı? Yani Çünkü oradan çok kötü sıkışmış kuyruk ama bu taraftan da istiyor ki Rusya ona oy verilsin. Anladınız mı? Ya Allah insanı kimseyi bu durumlara düşürmesin arkadaşlar ya. Şöyle sağlam direk gibi. Benim fikrim bu. Kararım şu. Hep böyle. Öyle düşünürüm. Ondan sonra böyle dansöz gibi, tamam mı? Oradan biraz oradan biraz buradan. Ha, önemsemiyorum. Yani benim izleyicimden daha az oy almış, tamam mı? Şeyde, <laughs> belediye seçimlerinde. Öyle söyleyeyim size. Ama yani görelim bunları, tamam mı? Bu komedileri görün arkadaşlar. Bunlar tabii nereden finanse edildikleri de belli. Evet. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. İyi bir 23 Nisan olsun. Eğlenceli geçsin. Ailenizle ilgilenmeyi unutmayın bugün. Çocuklarınızla bilhassa. İyi günler diliyorum.